Herkese merhabalar arkadaşlar. 10. sınıfın 4. ünitesi Traditions'ta devam ediyoruz. Önceki videomuzda Indefinite Articles'tan bahsetmiştik. Şimdiki videomuzda ise devamı olan Definite Articles'ta devam edeceğiz. Ve o da the. Yani the'yi nerelerde kullanıyorum? Madde madde bunu inceleyeceğim. Birinci maddemize başlayalım. Sadece bir tane olan ve bilinen isimleri belirtmek için kullanılır. Yani evrende bir tane olan. Mesela nedir o? Gezegenimiz Dünya. Dünyadan önce ben ne kullanmışım? The. Dünya güneşin etrafında döner. Yine güneş, bakın güneş de tek olan bir şey ve önünde ben the kullanmışım. İkinci maddemizle devam edelim. Üstünlük bildiren superlative adjectives yapılarında kullanılır. Nedir superlative adjectives? Üstünlük sıfatları. Belli bir grubun içerisinde belirlenen bir özelliği en üstünlük derecesiyle anlattığımız yapılardır. Mesela sınıftaki en başarılı öğrenci oydu. Burada en başarılı sıfatının önünde ben the kullanmak zorundayım. Herhangi bir sıfat farklı bir sıfatla getirebiliriz. En çalışkan, en güzel. Bunlardan önce superlative yapısı olduğu için the kullanmak zorundayım. C maddesiyle devam edelim. Bahsedilen ismin o anda orada veya etrafta tek olduğu durumlar için kullanılır. Mesela orada bir sürü çocuk var ama ben mavi şapkalı olandan bahsediyorsam the kullanmak zorundayım. Mavi şapkalı çocuğa bak. Orada bir tek mavi şapkalı var ve ben bunu the ile anlatıyorum. D maddesiyle devam edelim. Daha önce bahsettiğimiz veya artık okuyucu tarafından bilinen isimler için yine the kullanılır. Burası da önemli. Mesela bir örneğimiz var. İnceleyelim. I saw a girl on the train today. She was carrying a big green bag. The girl opened the bag and took out a book. Ben bugün trende bir kız gördüm. Bakın bir kız. Şimdi ben bu kızı açacağım. Tanımlayacağım farklı cümlelerle. O, yani kız olan she was carrying a big bir green bag. Büyük yeşil bir çanta taşıyordu. Yani ben bu kız, trende gördüğüm kız ve büyük yeşil çanta taşıyan kız diye iki ayrı cümlede artık tanımladım. Peki artık karşı okuyucu tarafından biliniyor mu? Evet. O zaman ben üçüncü cümlede o kız, the girl, opened the bag. Çantayı açtı ve bir kitap çıkardı. Artık onu ben the ile anlatıyorum. Müzik aletlerinden bahsederken the kullanılır. Kullandığımız cümlede herhangi bir müzik aleti varsa önünde mutlaka the kullanmak zorundayız. Mesela I can play the guitar. She can play the piano gibi cümlelerde müzik aleti varsa the kullanıyoruz.
Özel isimler the almaz. Burası çok önemli. Mesela Ankara. Ankara Türkiye'nin başkentidir. The Ankara diyemem çünkü bu özel bir isim. Ama diyor, burası önemli. Fakat Kingdom, State, Republic kelimelerinin yer aldığı ülke isimleri the alır. Yani Türkiye Cumhuriyeti ya da Birleşik Krallık, mesela buradaki örnekteki gibi The United Kingdom, bu da özel bir isim. Fakat krallık ve birleşik ifadeleri olduğu için yine ben the kullanmak zorundayım. Kıta, şehir, ülke, kişi ve tek dağ. Burası da önemli çünkü sıra dağlar bu madde için geçerli değil. Tek dağ ve göl isimleri the almaz. Mesela hemen örneğimizden devam edelim. Mount Everest. Everest dağına tırmandılar. Tek dağ olduğu için ben the kullanmıyorum ama Toroslar deseydim o zaman the kullanacaktım. Demonstrative pronouns nedir bunlar? That, these, those, these. Yani o, bu, onlar, bunlar gibi gösteren sıfatlar ya da possessive adjective dediğimiz aitlik sıfatlarımız my, your, his, benim, senin, onun gibi pronounlardan önce, önünde ve arkasında veya bakın farklı bir madde home, abroad kelimelerinin önünde a and the kullanılmaz. Mesela çünkü zaten bunlar belirtiyor. She has a car. Onun bir arabası var. Her car. Şimdi onun arabası diyorum. Onun arabası yeni. Her dediğim için zaten belirtiyorum. Tekrar bir belirteç kullanmama gerek var mı the diye? Hayır, yok. Dersimizin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.